Misafiri olsa da mor sümbüllü bağların, dört bin yıldan bu yana şahididir çağların. Doğa ile iç içe sahibidir dağların. Cemre toprağa düşse hemen sezer yörükler. Oğuz boyundan gelir asalettir soyları. Müşfiktir, sevecendir, Resuldendir huyları. Meskenidir, meskenidir Toroslar, baharın ilk ayları. Ta güz gelene kadar dağda gezer yörükler, dağda gezer yörükler.
Orta Asya'dan geldik, Beydağlarına indik. Orta Asya'dan geldik, Beydağları.
Kurulur kara çadır, komşu olur obalar. Bazen kazan vurulur, bazen yanar sobalar. Çalılara serilir Türk motifli urbalar. Yemeninin ucunu pulla bezer yörükler, pulla bezer yörükler.
Gezeriz, soğuk sular içeriz, giyimi kuşamıyla biz yörüyüz arkadaş. Boyumuz Oğuz boyu, biz yörüyüz arkadaş.
Kekik kokan dağlarda rüzgar ile yarışır. Mehtaplı gecelerde zühre ile görüşür. Türk, Kürt, Laz, Çerkez cümle ile karışır. Türlü türlü nimetle sofra bezer yörükler. Yıldızsız gecelerde yarenidir sazları. Bozlaklar okununca şaha kalkar hazları. İlmek ilmek aşk ile kilim dokur kızları. Ahşaptan yayıklardan ayran süzer yörükler.
Çorap giyeriz, kepeneye gireriz. Çarık çorap giyeriz, kepeneye gireriz. Peçesi kuşağı ile biz yörüyüz arkadaş.
Sırtında tüfeği var, heybesinde orağı. Atın üstünde gezer, yakın eder ırağı.
Koyu gölgeliklerdir yorulunca durağı. Körüklü çizmesiyle yatar uzar yörükler.
Kilimi torbasıyla biz yörüyüz arkadaş. Boyumuz Oğuz boyu, biz yörüyüz arkadaş.
Çayır çimen üstünde koyun kuzu meleşir. Kuzuların peşinde balaları dolaşır. Kısmet giyer yiğitler meydanlarda güreşir. Altın kemer üstüne tarih yazar yörükler.
Kıl çadırda büyüdük, çalılarda yürüdük. Sütü ile peyniriyle biz yörüyüz.
Kayı boyundan gelir Samyeli'nin atası.
Biz yörüyüz.
Özgürlüğüne düşkün, hep yüksektir çıtası. Millet bayrak aşkıdır her birinin rotası. Söz konusu, söz konusu vatansa ezber bozar yörükler. Ezber bozar yörükler.
Yörüyüz arkadaş, boyumuz Oğuz boyu, biz yörüyüz arkadaş.